C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Ekol T V'de Armağan Çağlayan'ın program konuğu oldu ve burada önemli açıklamalarda bulundu. İki açıklaması dikkat çekiciydi. Bir diyor ki değişimi Cumhuriyet Halk Partisi'nde Ekrem İmamoğlu başlattı. İlk dile getiren oydu diyor. Yalan da söylemiyor. Sonrasında da C H P'de bir değişim olmasaydı biz İstanbul'u da İzmir'i de kaybederdik diyor. Bunda da doğru söylüyor. Kılıçdaroğlu'ndan C H P kurtulduktan sonra C H P'ye bereket geldi ve birçok belediyeyi kazandılar. Bir başka açıklaması da Özgür Özel'in AK Parti ile Cumhur İttifakı ile ittifak açıklaması. Bununla ilgili de şunları söylüyor. Ben AK Parti'nin yirmi iki yıllık yükünü üstlenecek bir işin içine girmem. Bugüne kadar olan her şeyden Cumhur İttifakı sorumludur. Biz partilerle ittifak yapmadık, biz milletle ittifak yaptık. Bir mesajı da İYİ Parti'ye Ekol T V'deki programda bize çok sert muhalefet yaptılar diyor. Sandıkta da diyor cezalandırıldılar. Dün övdüğüne bugün söversen millet bu şekilde affetmez diyor. Eski İYİ Parti yönetimine de böyle bir mesaj göndermiş. Özgür Özel'in Ekol T V'deki açıklamaları bu şekildeydi. İttifak iddialarına da kapıyı tümüyle kapatmış durumda. Basında, sosyal medyada dolaşan, yazarım diyen kişilerin bu ittifak iddialarına da inanmayın. Böyle bir şey zaten mümkün değil.